Dünyanın ilk sesli muhabbet edilebilen masa oyunu Okey Muhabbet.
Okey Muhabbet, klasik bir Türk masa oyunu olan Okey'in dünyada ilk sesli muhabbet edilebilen versiyonudur. Okey Muhabbet ile mekan ve zamandan bağımsız dilediğiniz kişilerle hem oyun oynayabilir hem de muhabbet edebilirsiniz. Okey Muhabbet ile yeni insanlarla tanışabilir ya da bendekiler bana yeter deyip özel masalarda davet ettiğiniz arkadaşlarınızla hem oyun oynayabilir hem de sohbet edebilirsiniz. Üstelik periyodik sıralamalarda yüksek puan alırsanız sıralamaya girip birbirinden değerli hediyelerin sahibi olabilirsiniz. Dünyada ilk sesli muhabbet edilebilen masa oyunu Okey Muhabbet. Hemen indir, eğlenceli bir muhabbete gel.
Türkiye'nin, pardon, pardon, dünyanın ilk sesli muhabbet edilebilen masa oyunu Okey Muhabbet'le ister yeni insanlarla tanış, ister arkadaşlarınla oyna. Hemen indirin, eğlenceye ve muhabbete katılın. Google Play ve App Store'da.